Sayın Murat Özbülbül'le Kanal İstanbul'a ilişkin biraz sohbet edeceğiz. Kafamızı da çok karıştırdı. Benim bilebildiğim haliyle Kanal İstanbul'un belki de hiç bilinmeyen bir yönünü, Montrö meselesinin altınlarla ilişkisini bizimle tanıştırdı. Bununla ilgili sanıyorum 3 gazetede uzunca bir süredir makaleler yazdı. Bu birkaç aydır devam etti. Sonra Halk TV'de bir televizyon programına çıktınız, bu meseleyi anlattınız. Sonra Kanal 5'te bir değerlendirmeniz oldu. En son sanıyorum Geek TV'de de on binlerce kişiye ulaşan bir değerlendirme yaptınız. Aslında çok heyecan verici bir iddianız var. Montrö meselesinin kayıp altınları diye başladınız bu sürece. Bir anlatın bize bir kere daha. Belki de izlemeyenler açısından yeni bir başlangıç olabilir.
Şimdi aslında konu bugün tekrar gündeme geldi. AKP Genel Başkanı Kanal İstanbul'a muhalefet edenler, itiraz edenler hiçbir şey bilmeden itiraz ediyorlar diye bir konuşma yaptı.
En çok da siz itiraz ediyorsunuz. O zaman söz hakkı doğdu.
Aslında çok kişi itiraz ediyor ama ben de itiraz ettiğim için kendimde bir söz hakkı vehmediyorum.
Doğru, doğru.
Şimdi bir projeyi ortaya atan iktidar, projeyle ilgili kamuoyunu bilgilendirmekle mükelleftir. Yani bu para kaynağı ne olacak, finansman kaynağı ne olacak, fizibilitesi ne olacak, çevre etkileri ne olacak?
Evet.
Önce projeye dair kamuoyunu bilgilendirme mükellefiyeti proje sahibine ait.
Projeye dair elbette, elbette, elbette.
Orada bir eksiklik varsa bizim değil. Proje sahibinin. Şimdi Kanal İstanbul'la ilgili biliyor musunuz diye sorarlarken ben kendilerine şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Bir, sayın proje sahibi, Montrö Sözleşmesi ile yıllık 220 ton altın karşılığı ücret alma hakkımız olup olmadığını biliyor musunuz? 2. Bu 220 ton altının niye alınmadığını biliyor musunuz? 3. Bu altını o ya da bu sebepten devlet öyle uygun görmüştür. Alamıyorsak, alınmıyorsa, alınmaması uygun görülmüşse Kanal İstanbul'dan para alıp alamayacağınızı biliyor musunuz?
Güzel.
3 tane temel soru.
Yani İstanbul'dan, Boğazı'ndan ve Çanakkale Boğazları'ndan alamıyoruz. O zaman zaten kanaldan da alamayız.
Şimdi bir tanesi böyle kapı gibi Montrö Sözleşmesi.
Evet.
Altında 30 tane hükümdarın, Cumhurbaşkanının, devlet başkanının imzası var. Ta Japonya'dan İtalya'ya, işte ne bileyim İngiltere Kraliçesi'nden Yunan kralına kadar devrin imzası var.
Güzel. İngiltere Kraliçesi'ne kadar.
Adam oraya yazmış. Kardeşim diyor, buradan geçen her geminin her not tonundan sağlık hizmet ücreti, fener hizmet ücreti ve tahmil tahlisiye hizmet ücreti olarak 0,17 gram altın alma hakkın vardır.
Güzel.
Şimdi 0,17 deyince insanların kulağına bir şey gelmiyor da Bunu 15 bin tonluk bir gemiyle çarpınca ki 15 bin ton küçük bir gemidir.
Güzel.
Yani böyle 50 metreye 20 metrelik bir gemi.
Evet.
Bu çarpınca 2,5 kilo altın yapıyor. Yani böyle orta boy bir gemi geçerken 2,5 kilo altın ödemesi lazım. Büyük
Bu Montreux'de altın gibi mi tarif ediliyor yoksa aslında onun dayandığı bir altın tarifi mi var hocam? Ya aslında orası oradan başlayalım.
Şimdi aslında orası çok teknik bir konu.
Tamam, başlayalım ama oradan.
Bu Napolyon altını veya frank, altın frank veya frank germinal denilen bir para birimi var.
Güzel, güzel,
Bu para birimi Napolyon Bonaparte zamanında Latin para birliği sağlamak için bu hesap kitap, uluslararası ticaret hesap kitabı kolaylaştırmak için ortak para değeri, altına bağlı olarak değer tespit etmişler.
güzel. Ortak para birimi değeri. Güzel,
Bu daha sonra Birleşmiş Milletler'den önceki Cemiyeti Akvam tarafından da ana hesap birimi olarak kabul edilmiş ücretler, üyelik ücretlerinden işte böyle geçiş ücretlerine kadar her şey buna göre tespit edilmiş.
güzel, güzel. Evet,
Montreux'u yapanlar da oraya böyle kapı gibi yazmışlar. Geçen her geminin her net tonundan 0,595 altın frank alacaksın.
evet.
Bu da 0,17 gram saf altına denk geliyor. Bunlar küsuratlı rakamlar olduğu için insanların kafasında bir şey oluşturmuyor ama bunu çarptığınız zaman İstanbul ve Çanakkale Boğazlarından, çünkü Montrö ikisini birden kapsar.
Tamam. Evet.
Geçen toplam yük Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nün açıklamasına göre 1 milyar 350 milyon ton. Bunu 0,17 gramla çarparsanız 221 milyon gram, 221 bin kilo, 221 ton yapar. Bu dört işlem matematik, başka bir şey bilmenize gerek yok.
Güzel.
Burada bilemeyeceğiniz bir altın frankın değeri nedir onu bilmeyebilirsiniz. Bir de net ton ne demektir onu bilmeyebilirsiniz. Denizcilikle ilgili web sitelerine, Wikipedia'da açıldı şimdi, oraya bakarlarsa net tonun geminin böyle yemekhane, yatakhane, makine dairesi, sintine falan onlar hariç yük alabilen net metrekübü olarak belirlenmiştir.
Onlar hariç, evet, taşınabilir.
Bu da geminin kafa kağıdında yazar. Geçen her gemi için onu 0,17 gramla çarpacaksınız. Çıkacak rakam belli.
Bedelini ödeyeceksiniz ve geçeceksiniz.
Bedelini ödeyeceksiniz.
Biz bu parayı hiç aldık mı?
Biz bu parayı aldık. Yani 1936'dan 1944'e kadar altın frank olarak aldık.
Müthiş. Mustafa Kemal döneminden bahsediyorsunuz.
Tabii.
Evet.
O dönemde çatır çatır çatır. Mustafa Kemal çok kötü bileklerini bükmüş. Yani razı etmiş bu ciddi bir ücret.
Öyle mi?
Hatta uluslararası su yolları ücretsiz olma prensibi olduğu için bunu böyle fener ücreti, sağlık ücreti, tahmil tahlisiye ücreti diye yazmışlar ki diğerlerine emsal olmasın.
Hı hı. Güzel. Güzel.
Rusya buna razı olduysa Türkiye Cumhuriyeti o
Vizyon meselesi. Neyse.
sadece vizyon meselesi değil. Alman gemileri 2. Dünya Savaşı'nda Karadeniz'e giremesin diye razı olmuş.
Evet.
Yani herkesi en zayıf anını yakalamışlar.
Hmm.
Bunu imzalatmışlar. Onlar o dönemde almışlar. 44'ten Bretton Woods'la beraber başlayan, 71'de Bretton Woods'un çökmesine kadar devam eden sürede de altın karşılığı dolar olarak almışlar. Sonra bu bir dolar küsuratına şey yapılmış, öyle gitmiş.
Dolara bağlanmış.
Dolara bağlanmış. Bugün de alınıyor.
Evet.
0,80 sent olarak alıyorlar bir altın frankı.
Ama tabii altın ve dolar paritesindeki dehşet farklılık bizi bugünkü hale getirdi tabii.
Değişti. Evet.
Ya bu müthiş bir şey. Bugünkü TL cinsinden karşılığı dolar.
Yıllık 9 milyar dolar.
9 milyar dolar. Yani şunu mu söylüyoruz? Anamızın ak sütü gibi bize helal bir Montrö Sözleşmesi'nden gelen bir hakkımız var.
Hapı gibi. Tapusu var.
Hakkımız var. Biz bu parayı almalıyız. Alamıyorsak, hangi saikle alamıyorsak aslında aynı saikle yeni yapacağımız kanaldan da alamayacağız anlamına gelir.
%100 böyle.
Bunun konuşulacak bir yanı yok hocam.
Bence de onun için burada bitirelim.
Peki. Peki.
Sözün özü bu.
Doğru söylüyorsunuz. Peki, iyi akşamlar.